Kayıtta şu an.
Ha, tamam.
Aynen bakalım.
Ekonomik mücadele, işler. Yani çok da iç açıcı değil de işler ama erkek tepkiler var. Tabii iyi karşılayanlar var. Senin aracılığınla katılmış olalım. Ben ilk defa gördüm hanımefendiyi. Elektrik aldım. Ya neden Malatyalı birisi? Seçmenin aklı biraz karışık. Belediyeden görevden aldılar.
Hı hı.
Ondan sonra tekrar büyükşehire çıktılar. Burada belediyede A partisi B partisi olmaz. Yani proje yok ortada. Bu insanlardan saklıyorlar bu projeleri. Affedersin apçısı upçusu ne ararsan orada. Yani halkla bir kere barışık olacaklar. Sadece bir kere objektif olacak. İnsanlara yüksekten bakmayacak. Sonra ayrımcı bir başkan olmayacak. Herkesi kucaklayacak. Yani birleştirici bir başkan olacak yani.
Evet.
Bunlar yanlış şeyler. İzmir başkanımız göreve geldikten sonra bazı yerler yapıldı, bazı yerler yapılmadı.
Hı hı.
Tabii ki yollarımız bozuk. Bir kere bu kanalizasyon kapaklarının bir kere elden geçmesi lazım. Bunu bir kere konu olarak ele almaları lazım.
Hı hı.
Suça meyil olan yerler.
Evet.
İçinde planlamaları yanlış zamanında. Hizmet konusunda çok acil bir şekilde hangi başkan olursa olsun bir taş